Affetmek aslında hani birazcık zannedersem hmm, yanlış anlaşılan bir kavram.
Hı hı.
Ondan dolayı e, kişi affetmeye çok defada meyilli olmuyor.
Hı hı.
Affetmek sanki sırtındaki bir bıçak darbesini çıkartmak demektir. Kişinin sırtına aldığı bir bıçak darbesini, e, bir yerine batmış olan bir e, kıymıyı çıkartmak demektir. Şimdi birlikte konuşalım. Vücudunun bir yerine batmış bir kıymık varsa, iğne varsa, bunu çıkardığın zaman rahatlar mısın?
Evet. Tabii o acıyı her zaman orada hissederim.
Ee, bir süre sonraysa o evet, kıymıkla yaşamak mı istersin?
Bir süre.
Sırtındaki bir bıçak darbesiyle yaşamak mı istersin? Vücudundaki bir hastalıkla beraber mi yaşamak istersin? Yoksa o hastalıktan kurtulmak mı istersin? Yani aslında bireyin affetmekle ilgili vereceği karar tamamen bununla ilgili, kendiyle ilgili. Kalbindeki bir ağırlıktan kurtulmak ister misin sorusunun cevabıdır aslında affetmek.
Hı. Hocam şimdi
Hayır ben bundan, hayır ben bundan kurtulmak istemiyorum çünkü Sümeyye bana olumsuz laflar söyledi. Ben ona kalbim kırık. Tamam, anlıyorum. Sümeyye Hanım'a kalbin kırık ama soru şu. Kalbindeki bu ağırlıkla birlikte yaşamak mı istersin? Yoksa bu ağırlığı bırakıp özgürleşmek mi? Sizin sorunuzun içerisinde de o vardı aslında.